Efendim.
Abi hemen benim eve gel.
Ne oldu?
Gelince konuşacağız. Sen çabuk ol.
Halil ne oldu oğlum söylesene. Kötü bir şey mi var? Yoksa Menekşe mi bir şey oldu?
Yok, Menekşe iyi. O da bende. Abicim gel lütfen. Acele et.
Bir daha tarif et bakayım evi. Tamam bulurum.
Ne olmuş?
Bilmiyorum işte acele gel diyor. Hadi ararım sonra seni.
Ararsın değil mi?
Efendim?
Halil yalnız mısın?
Yalnızım, ne oldu?
Seninkilere bir oyun oynayalım diyorum. Ne dersin?
İyi, ben varım, ne yapacağız?
Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım.
Tamam, konuşalım.
Yarın görüşelim o zaman. Ararım seni.
Tamam, bekliyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Benimki.
Kadir'im. Kadir'im.
Efendim.
Aramadım, merak ettim. Ne oldu?
Yok bir şey. Yani önemli değil merak etme.
Gelirsin diye bekledim. Gelecek misin?
Evdeyim şimdi. Yarın gelirim artık.
Hı? Tamam o zaman, iyi geceler.
Sana da. Ha Lale. Telefonu kapat.
Olur.
Yarın yeni bir kart alır numaranı değiştiririz tamam mı?
<laughs> Tamam. Hadi öptüm.
Ben de.
Kim o?
Hı?
Ah!
Yürü gidiyoruz.
Bırak beni!
Bana bak, sesini çıkarma, İsmet abi çağırıyor.
Gelmiyorum.
Bir itirazın varsa ona söylersin. Yürü, yürü dedim.
Hı?
Bin arabaya. Bin.
Efendim Aysel.
Lale'yi kaçırdılar Kadir. Lale'yi kaçırdılar.
Ne? Kim kaçırdı?
İsmet abinin adamları.
Ne oldu?
Sakin ol, sakin ol. Doğru dürüst anlat şunu bir.
Zorla götürdüler. Yalvarır gibi baktı bana. Bir şeyler yap Kadir lütfen.
Tamam tamam, sakin ol sen, tamam.
Ben arkalarından gittim ama gözden kaybettim trafikte.
Sen karışma. Dön eve. Ben ilgileneceğim.
Ne oluyor?
Tamam hadi. Hadi çöz. Bu Mustafa gerçekten çok adi, çok.
Ne oldu dedim.
Ya ben bunun ağzını burnunu kırdım ya. Bana gözdağı vermek için şimdi sana saldırıyor. Lale'yi götürmüşler.
Ne? Nereye?
Ya kendi yerlerine herhalde.
Bana bak nereye dedim. Söyle Kadir, yerlerini biliyorsun söyle.
Abi. Gitmeden konuşmamız gereken şeyler var.
Lale'ye bir şey mi yapmışlar?
Yok ya, ona kolay kolay bir şey yapamazlar. Onunla ilgili değil. Otur. Otur, Halil'le ilgili.
Halil'le mi?
Ya bu işin ucu Halil'e dokunuyor abi. Hani ben bir gece kavga çıkardım. Nezarete düştük ya.
Ha.
İşte o gece.
Hey aslanlar.
Kim bu?
Akşam Muharrem'in yanındaydı.
Hadi atlayın.
Niye ki?
Emanetiniz bende. Al bakalım.
Allah razı olsun.
Bak aslanım. Bunu taşımak başka, tutmak başka, sıkmak başka.
Tutarız da sıkarız da evvelallah.
Tut o zaman. Sıkacak adam tutuşundan belli olur. Bu tuttuğunuz silahlar temiz değil.
Anlamadım, nasıl temiz değil?
Vukuatlı.
Bu mezarın içindekini başka bir yere nakledeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Çarpılacağız, Allah çarpsın çarpılacağız.
Nereden bildin burada olduğumuzu?
Konuşma bin.
Oyun mu oynuyorsunuz lan bizimle? Halil yüzünden mi yanaştınız dibimize?
Yok abi yok.
Ya biz bilmiyorduk ki. Tanıdığınızı bile bilmiyorduk.
Ne işiniz var lan onunla?
O herif kardeşimi kaçırdı. Kız kardeşimi.
Benim karım yani.
Namus meselesi.
Dur! Mustafa! İnin lan! İn lan! İn çabuk in! İn! İn lan sen de!
Seçimini yap. Ya bize hizmet etmeye devam edersin ya da önce kız kardeşin olmak üzere bütün ailen cennete gider. Seni öldürmem, süründürürüm. Cehenneme gitmek için yalvarırsın, anladın mı?
Bizi nasıl buldular, nasıl tesadüf bilmiyorum. Tesadüf mü değil mi o da belli değil ya. Ama böyle işte. Bu adamlar bizi Halil'e karşı kullanmak istediler. Kullandılar da sayılır. Şimdi Mustafa onlarla birlikte. Onların adamı oldu. Büyük patron da Halil'in babasıymış.
Vay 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 vay.
Her şeyi anlattım. Bunları bil ki kimlerle uğraştığımızı anla. Bizde dertleri yok abi. Onların asıl işi Halil'le, ben sana söyleyeyim. Hadi gidelim şimdi. Kaldıkları evi biliyorum. Misafirhane diyorlar.
Bir saniye. Onları ziyarete gidelim. Gidelim ama daha önce yapmamız gereken bir şey var.
Ne yapacağız? Abi nereye?
Of. Ne oldu? Kim var içeride?
Karışma sen.
Abi yine ne saklıyorsunuz? Bak hiçbir şey söylemiyorsunuz. Sonradan ben Tonga'ya düşüyorum ha.
Seninle ilgisi yok be. Bak.
Tüh! Sen de bu işin içindesin değil mi?
Hadi lan.
Hadi. Abi buraya niye getirdiniz? Ne işi var burada?
Sana ne? Hadi sen kendi işine bak.
Aman iyi tamam be. Bana neyse bana ne. Zaten çıkıyorum ben, gidiyorum.
Nereye, bana bak. Kadir'e Madire bir şey söylersen...
İsmet abi ayıp ediyorsun ama. Kadir'in yüzüne bakar mıyım artık? Beni ilgilendirmez.
Toplantıya kadar benim odama gel.
Halil Bey odasında mı?
Evet efendim. Haber vereyim.
Evet.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya Halil kusura bakma. Kusura bakma habersiz geldik. Ama konuşacaklarımız var.
Merhaba Kadir.
Çok önemli.
İyi otursanıza. Ne oldu?
Kadir'in anlatacaklarını bir dinle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.